Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir magazin haberiyle yine karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde imaj değişikliğine giden Burak Özçivit'ten yeni paylaşım geldi. Bildiğimiz kadarıyla ünlü oyuncu Burak Özçivit, T R T'de yayınlanan Kuruluş Osman dizisinde Osman karakterine hayat veriyor. Ve rol gereği Burak Özçivit saçlarını kestirdi ve sakalını uzattı. Burak Özçivit'in yeni imajı hayranları tarafından hem sevildi hem eleştirildi. Fahriye Evcen ile mutlu bir evlilik yaşayan Burak Özçivit'ten yeni fotoğrafları derleyerek sizler için muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.